Değerli izleyicilerimiz, spordan gelişmelerle tekrar karşınızdayız. 2017'den sonra 2021'de de ampute takımımız Avrupa Şampiyonu. 19 Eylül'de Sayın Osman Çakmak hocamız 19 Eylül'de Gaziler Günü'nde, kendisi de bir gazi. Dün mutluluğunu gördüm, heyecanlandırdı, hepimizi Türkiye'ye armağan etti, Gaziler Günü'ne armağan etti. Gaziler Günü'nde dün itibariyle kutluyoruz. Osman Çakmak şunu söylüyor: kura çekildiği gün baktım final 19 Eylül'de. 19 Eylül'de Gaziler Günü'ne hediye etmek istiyorum dedi. Kalbinden geçeni, gönlünden geçeni milli takıma ve kendisine aşılamış. Başarı geldi. 2021'de de tekrar Avrupa Şampiyonu ampute milli takımımız. 36 gol atmış, 2 gol yemiş, harika. Bedensel özür olabilir, her insanda olabilir ama yüreksel özür olmasın. İnanmışlar, başarmışlar. Bir de isteği var. Saat 2'de Atatürk Havalimanı'ndayız diyor. Van Persie'ye, Falcao'ya insanlar geliyor diyor. Covid tedbirleri kapsamında tabii ki uyarıyorum. Karşılanmalarını istiyor. Tek isteğim budur diyor. Kutluyoruz, yürekten kutluyoruz milli takımımızı. Bizi heyecanlandırdı. 19 Eylül'de bizi buna hediye etti. Mükemmelsin ampute milli takımı. Teşekkürler ediyoruz. Yolunuz açık olsun.